Kastamonu Gözde Otomotiv'den hepinize merhabalar. Ben satış danışmanınız Arda. Bugün sizlere tanıtacağım aracımız Doblo Cargo Maxi. Aracımızda bir nokta beş dizel motor, altı ileri manuel şanzıman bulunmaktadır. yüz beygir güce, iki yüz elli Newton metre torka sahiptir. Aracımızın ortalama yakıt tüketimi ise beş nokta altı litredir. Aracımızda standart olarak sunulan lastik basınç sensörü, hız sabitleyici, manuel klima, beş inç dokunmatik multimedya ekranı bulunmaktadır. Doblo Cargo Maxi'nin yük kapasitesi üç nokta dokuz metreküp, yükleme alanı uzunluğu ise iki bin yüz altmış yedi milimetredir. Bunların yanı sıra aracımızın iki bin yirmi üç model güncel liste fiyatı yedi yüz seksen yedi bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyatlarla. Finansman seçeneğine geldiğimizde ise ticari grubumuz için iki yüz bin T L'ye on sekiz ay iki virgül doksan dokuz faiz oranı ile, otomobil grubumuzda ise yüz elli bin liraya on iki ay sıfır faiz seçeneğini Koç Fiat Kredi ile sizlere sunmaktayız. Tüm araçlarımızı görmek ve finansman hakkında detaylı bilgi almak için showroom'umuza davetlisiniz.